Davranışlarınızdaki veya bilişsel yeteneklerinizdeki değişikliklerin demansın erken belirtileri olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Bugün asla göz ardı etmemeniz gereken on erken belirtiyi açıklayacağım. Çünkü bunları erken fark etmek büyük fark yaratabilir. Bu videoda genellikle hafife alınan ancak erken teşhis ve zamanında müdahale için çok önemli olan belirtilere bakacağız. Konumuz panik yaratmak değil, kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için kendinizi bilgilendirmektir. Bugün daha güvenli ve huzurlu bir yaşam için ruh sağlığınızı izlemenize yardımcı olacak değerli bilgileri ve pratik ipuçlarını keşfetmeye hazır olun. Yaşlandıkça beynimiz doğal değişimler geçirir ancak bazı işaretler bir şeylerin yanlış gittiğini gösterebilir. Bu ilk blokta genellikle fark edilmeyen demansın erken belirtilerine ve etkili bir şekilde müdahale etmek için bunları erken fark etmenin neden çok önemli olduğuna odaklanacağız. Demans bir ceza değil, erken teşhis edildiğinde hedefe yönelik tedaviler ve uygun yaşam tarzlarıyla yönetilebilen ve yavaşlatılabilen bir durumdur. Göz ardı edilmemesi gereken ilk işaret, yakın zamanda yaşanan hafıza kaybıdır. Son olayları, konuşmaları veya yeni öğrenilen bilgileri hatırlamakta zorluk çekiyorsanız, bu bir uyarı işareti olabilir. Kısa süreli hafıza genellikle ilk bozulma belirtilerini gösterirken, uzun süreli hafıza biraz daha uzun süre sağlam kalır. Nesneleri nereye koyduğunuzu unutmak veya aynı soruyu tekrarlamak gibi günlük hafızada hafif bir tökezleme, başlangıçta normal yaşlanma belirtilerine bağlanabilir. Ancak bu olaylar sıklaşırsa daha fazla araştırma yapmanın zamanı gelmiş demektir. İkinci işaret dil zorluklarıyla ilgilidir. Bir konuşma sırasında doğru kelimeleri bulmakta zorlanıyorsanız veya cümleleriniz bölük pörçükse, beyninizin dili işleme biçiminde bir değişiklik yaşıyor olabilirsiniz. Bu tür bir zorluk kendini yavaş konuşma, gramer hataları veya azalan kelime dağarcığı şeklinde gösterebilir ve bilişsel işlevlerle ilgili daha derin bir soruna işaret edebilir. Bir diğer önemli erken işaret de günlük aktiviteleri planlama ve organize etmede yaşanan zorluklardır. Sorunları çözme, mali durumu yönetme veya karmaşık bir günü planlama becerisi yavaşlayabilir. Eskiden kolayca halledilen işlerin artık çok daha uzun sürdüğünü veya faaliyetlerinizde mantıksal bir sıra izlemekte zorlandığınızı fark ederseniz, bu değişiklik bir uyandırma çağrısı olabilir. Ayrıca ruh hali ve kişilikteki değişiklikler de hafife alınmaması gereken işaretlerdir. Demans, ani ruh hali değişimleri, sinirlilik, anksiyete veya depresyon gibi davranış değişikliklerine yol açabilir. Siz veya sevdikleriniz, sevdiğiniz kişinin daha az sosyalleştiğini, eskiden tutkulu olduğu faaliyetlere olan ilgisini kaybettiğini veya tanıdık durumlarda kafa karışıklığı ve yönelim bozukluğu belirtileri gösterdiğini fark ederseniz, Bunlar dikkat edilmesi gereken işaretler olabilir. Bir başka önemli işaret de tanıdık yüzleri ve nesneleri tanımakta güçlük çekmektir. Bu tür görsel ve algısal oryantasyon bozukluğu hem bunu yaşayan kişi hem de etrafındakiler için son derece sinir bozucu olabilir. Bir kişinin arkadaşlarını, akrabalarını ve hatta günlük nesneleri tanımakta zorlandığını fark ederseniz, bu önemli bir alarm zilidir. Son olarak, karmaşık motor görevlerini yerine getirememe ve koordinasyon kaybı kritik işaretlerdir. Demans motor becerileri de etkileyerek yürümeyi, nesneleri kavramayı veya hassas hareketler yapmayı zorlaştırabilir. Bu değişiklikler düşme ve yaralanma riskini artırarak günlük yaşam yönetimini daha karmaşık hale getirebilir. Bu erken belirtilerin tanınması çok önemlidir. Çünkü erken teşhis edilirlerse, doğru bir teşhis yolunun izlenmesine ve demansın ilerlemesini yavaşlatabilecek tedavilerin etkinleştirilmesine olanak sağlarlar. Bu belirtilerin birçoğunun normal yaşlanma süreçlerine veya diğer koşullara atfedilebileceğini unutmamak önemlidir. Bu nedenle doğru bir değerlendirme için bir sağlık uzmanının tavsiyesi şarttır. Videonun bu ilk bölümünde hafif hafıza kaybı, dil zorlukları, organizasyon sorunları, ruh hali değişiklikleri, görsel oryantasyon bozukluğu ve motor değişikliklerin nasıl olası demansın erken belirtileri olabileceğini gördük. Bu belirtiler dikkatle gözlemlendiğinde ve diğer davranış değişiklikleri bağlamında. Şimdi erken fark edilmesi halinde erken önlem almanıza yardımcı olabilecek on erken demans belirtisine ayrıntılı bir şekilde göz atıyoruz. Bu spesifik belirtiler genellikle hafiftir ve normal yaşlanma belirtileriyle kolayca karıştırılabilir. Ancak bunları tanıyabilmek çok önemlidir. Bir yakın zamandaki olayları hatırlamada güçlük, ilk belirtilerden biri yakın zamandaki olaylarla ilgili hafıza kaybıdır. Konuşmalar veya randevular gibi yeni öğrendiğiniz bilgileri unuttuğunuzu veya kendinizi aynı soruyu tekrar tekrar sorarken bulduğunuzu fark ederseniz, bu bir kırmızı bayrak olabilir. Kısa süreli hafızanız zayıflar ve bir miktar unutkanlık olması normal olsa da sürekli bir bozulma dikkat gerektirir. İki karışık ve yavaş konuşma. Doğru kelimeleri bulmakta zorlanıyorsanız, cümleler eksik veya anlaşılması zor hale geliyorsa, beynin dili işleme biçiminde bir değişiklik gözlemleyebilirsiniz. Tutarlı konuşmayı formüle etmede zorluk, bilişsel yeteneklerinizin yavaşladığının bir işaretidir. Üç Planlama ve organize etmede sorunlar. Günlük aktiviteleri organize etme veya karmaşık problemleri çözme yeteneği bozulabilir. Kendinizi basit görevleri tamamlamak için çok daha uzun zaman harcarken bulursanız veya faaliyetlerinizde mantıksal bir sıra izlemekte zorluk çekiyorsanız, bunu bir uyanıklık işareti olarak değerlendirmek önemlidir. Dört Ruh hali ve kişilikte değişiklikler.
Artan anksiyete, sinirlilik veya depresyon gibi ruh halindeki ani değişiklikler beynin duyguları düzenlemekte zorlandığını gösterebilir. Sevdiğiniz birinin daha az sosyalleştiğini, eskiden tutkulu olduğu aktivitelere olan ilgisini kaybettiğini veya atipik davranışlar sergilediğini fark ederseniz bu erken bir işaret olabilir. beş Uzay ve zamanda yönelim bozukluğu. Bir başka erken belirti de kişinin tanıdık çevrelerde yolunu bulmakta zorlanmasıdır. Bir kişi aşina olduğu yerlerde kaybolmaya başlarsa veya gündüz ile geceyi karıştırırsa, bu mekansal ve zamansal yönelim bozukluğu hafife alınmaması gereken önemli bir işarettir. Altı tanıdık yüzleri veya nesneleri tanımada güçlük, görsel tanıma beynin çok önemli bir işlevidir. Bir kişi, arkadaşları veya aile üyeleri gibi yakınları da dahil olmak üzere tanıdık kişileri tanımakta zorlanıyorsa veya günlük nesneleri tanımakta güçlük çekiyorsa, bu bilişsel gerilemenin erken bir işareti olabilir. yedi Hobilere ve sosyal aktivitelere ilgi kaybı. Eskiden keyif veren tutku ve faaliyetlere olan ilginin azalması, bilişsel uyarım kaybının göstergesi olabilir. İlgisizlik ve sosyal izolasyon, eğer devam ederse dikkat edilmesi gereken işaretlerdir. sekiz Finans yönetiminde zorluklar. Bir kişinin parayı yönetmekte, faturaları ödemekte veya bir bütçeyi takip etmekte zorlandığını fark ederseniz, bunun nedeni karar verme ve muhakeme becerilerindeki azalma olabilir. Bu da beynin yürütme işlevleri üzerinde kontrolü sürdürmekte zorlandığının bir işaretidir. dokuz Günlük durumlara tepki vermede gecikmeler, reflekslerde ve uyaranlara verilen tepkilerde yavaşlama fark edilebilir hale gelebilir. Tepkilerin yavaşladığını veya kişinin beklenmedik durumlara uyum sağlamakta zorlandığını fark ederseniz, bunu bilişsel bozukluğun bir işareti olarak değerlendirmek önemlidir. on Koordinasyon ve denge ile ilgili sorunlar. Son olarak, sık sık düşmelere yol açabilen hareketlerde denge veya koordinasyonu sürdürmede zorluk kritik bir işarettir. Karmaşık hareketleri koordine etme yeteneği beyin fonksiyonlarıyla yakından bağlantılıdır ve bu alandaki bir gerileme demansın erken bir göstergesi olabilir. Bu on erken belirtiyi tanımak, gerektiğinde kapsamlı bir tıbbi değerlendirme başlatmak için çok önemlidir. Bu belirtilerin çoğu stres veya normal yaşlanma gibi diğer faktörlere bağlanabilir. Ancak bir arada ve sürekli olarak gözlemlendiklerinde uzman takibine ihtiyaç duyulduğunu gösterirler. Demansın erken teşhisi, terapiler ve yaşam tarzı değişiklikleri ile erken müdahale imkanı sunarak durumun ilerlemesini yavaşlatır ve yaşam kalitesini artırır. Bu işaretlere dikkat edin ve sizin ve sevdiklerinizin bilişsel becerilerindeki değişiklikleri dikkatle izleyin. Erken farkındalık fark yaratarak hedefe yönelik müdahalelere ve uygun desteğe olanak sağlayabilir. Bu belirtilerden bir veya daha fazlasını ısrarla fark ederseniz bir sağlık uzmanına danışmaktan çekinmeyin. Demansın erken belirtilerini tanımanın yanı sıra bilişsel refahı destekleyen bir yaşam tarzı benimsemek, ve herhangi bir değişikliği zamanında izlemek çok önemlidir. Bu blokta zihni aktif tutmak, ruh sağlığını iyileştirmek ve şüpheli belirtiler fark ettiğinizde erken müdahale etmek için pratik ipuçlarını ve günlük stratejileri keşfedeceğiz. Benimsenmesi gereken ilk alışkanlıklardan biri günlük bir rutin oluşturmaktır. Yemek, uyku ve günlük aktiviteler için sabit zamanların olması, sirkadiyen ritmin dengelenmesine ve bilişsel işlevler üzerinde olumsuz etkisi olabilecek stresin azaltılmasına yardımcı olur. Gün içindeki düzen sadece zaman yönetimini kolaylaştırmakla kalmaz. Aynı zamanda davranış ve zihinsel yeteneklerdeki değişiklikleri tespit etmeyi de kolaylaştırır. Sizin veya sevdiğiniz birinin rutininde ani veya kalıcı değişiklikler fark ederseniz, daha yakından ilgilenmenin ve gerekirse bir uzmana danışmanın zamanı gelmiştir. Düzenli fiziksel aktivite bir diğer temel unsurdur. Günlük otuz dakikalık basit bir yürüyüş bile kan dolaşımını iyileştirebilir ve endorfin ve beyin kaynaklı nörotrofik faktör B D N F gibi beyin için faydalı maddelerin üretimini teşvik edebilir. Bu sadece kaslarınızı ve kardiyovasküler sisteminizi formda tutmaya yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda bilişsel sağlığı da destekleyerek zihinsel gerileme riskini azaltır. Mümkünse düşmeleri önleyebilecek ve özellikle risk altındaki kişiler için önemli olan tepkiselliği artırabilecek koordinasyon ve denge egzersizlerini dahil edin. Dengeli beslenme de önemli bir rol oynar. Blok ikide on spesifik gıda ile ilgili tavsiyelere uymanın yanı sıra diyete bütünsel bir yaklaşım benimsemek de faydalıdır. Günlük diyetinize meyve, sebze, tam tahıllar, yağsız proteinler ve sağlıklı yağları dahil edin. Antioksidanlar ve temel besinler açısından zengin bir diyet beyni oksidatif hasardan korumakla kalmaz. Aynı zamanda metabolizmayı ve enerji üretimini de destekler. Tıka basa yemek yerine sık sık küçük öğünler, düzgün beyin fonksiyonu için gerekli olan kan glikoz seviyelerinin sabit tutulmasına yardımcı olabilir. Ruh sağlığının düzenli olarak izlenmesi de bir başka vazgeçilmez stratejidir. Alışkanlıklar, anılar veya iletişim becerilerindeki değişiklikleri not etmek için bir günlük tutmak son derece yararlı olabilir. Bu notlar hem kötüleşmeyi tespit etmek için sizin için hem de bir uzman ziyareti durumunda durumu daha eksiksiz bir şekilde görebilecek olan doktor için yararlıdır. Hafızada kötüleşme, konuşma güçlükleri veya başka anormallikler fark ederseniz, bir sağlık uzmanıyla konuşmaktan çekinmeyin. Ayrıca beyni uyaran aktiviteler geliştirmek çok önemlidir. Okuma, bulmaca çözme, mantık oyunları oynama veya yeni bir dil öğrenme gibi zihinsel uğraş gerektiren hobilere zaman ayırın. Bu faaliyetler sadece zihni aktif tutmakla kalmaz, aynı zamanda yeni nöronal bağlantılar oluşturarak beyin plastisitesini geliştirir. Sosyal gruplara veya eğitim kurslarına katılmak, bilişsel gerilemeye sıklıkla katkıda bulunan bir faktör olan izolasyonla mücadeleye de yardımcı olabilir.
Dinlenmenin ve stres yönetiminin önemini unutmayın. Meditasyon, farkındalık ve yoga gibi gevşeme teknikleri, iyileşme ve beyin fonksiyonu için çok önemli olan kaygıyı azaltabilir ve uyku kalitesini artırabilir. Yeterince uyumak, beynin gün içinde edindiği bilgileri konsolide etmesini ve yeniden şarj olmasını sağlayarak bilişsel bozulmayı önler. Son olarak, sevdiklerinizle ve doktorunuzla açık iletişimi sürdürmek hayati önem taşır. Endişe verici işaretler fark ederseniz, gözlemlerinizi paylaşın ve destek isteyin. Erken teşhis ve erken müdahale demansın yönetiminde büyük bir fark yaratabilir. Bu yaşam tarzı stratejilerini benimseyerek ve günlük rutininize entegre ederek sadece ruh sağlığınızı daha iyi izlemekle kalmaz, aynı zamanda önleme ve bilişsel refah için elverişli bir ortam yaratabilirsiniz. Unutmayın, erken hareket etme gücü sizin elinizde. Sonuç olarak asla göz ardı etmemeniz gereken demansın erken belirtilerini birlikte inceledik. Yeni hafıza kaybından dil güçlüklerine, organizasyon eksikliğinden ruh hali ve kişilik değişikliklerine kadar her işaret önemli bir uyandırma çağrısıdır. Belirli on işaret üzerinde durduk, günlük yaşamda kendilerini nasıl gösterebileceklerini ayrıntılı olarak analiz ettik ve bunları erkenden fark etmenin önemini vurguladık. Son olarak ruh sağlığını izlemek ve iyileştirmek için yaşam tarzı stratejilerini ve pratik ipuçlarını tartıştık ve önleme ve bilişsel refahın nasıl sizin elinizde olduğunu vurguladık. Unutmayın, bilişsel gerilemeye etkili bir şekilde müdahale etmek ve yönetmek için erken teşhis çok önemlidir. Mesele panik yaratmak değil, kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için bilgili ve proaktif olmaktır. Bu belirtilerden bir veya daha fazlasını ısrarla fark ederseniz, bir doktorla konuşun, basit bir check-up büyük fark yaratabilir. Bu video size yardımcı olduysa, aşağıya bir yorum bırakarak hangi belirtiyi fark ettiğinizi veya ruh sağlığınız için önleyici tedbirler alıp almadığınızı bize bildirin. Bu bilginin çevrenizdekilere yardımcı olacağını düşünüyorsanız, videoyu beğenin ve videoyu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Farkındalığı yaymak etkili önlemenin ilk adımıdır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi etkinleştirmeyi unutmayın. Böylece zihinsel refahla ilgili pratik ipuçları ve güncellemelerle dolu sonraki videoları kaçırmazsınız. Yaşam kalitenizi artıracak ve zihninizi koruyacak daha fazla strateji keşfetmek için bir sonraki videoyu izleyin. Bugün bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla farkındalık ve önleme yolculuğunuz şimdi başlıyor.